Bir maçmış gibi duruyor deyip müdürüme bırakayım ben sözü.
Hemen ben de şöyle bir notla devam edeyim. Yoğun bir ilgi var basını ve
E, hocamızın bahsettiği konuya biz de değinmiştik. Son on dakikalık dilimde Gürcistan maçında skoru koruma maksatlı üçlü, üç stoper tabii kanat beki. Bize e, hani her maçı kazanmak iyidir, her maçı kazanmak e, muhteşemdir. Biz de dokuz puanla bu gruptan çıkalım isteriz ama e, bir kopya çekmemiz hiç de anormal değil. E, belki son on dakikalık dilimde Merih'in girmesiyle beraber Samet, Abdülkerim e, üçlü bizim katan bir isim. Tabii İsmail'le ilgili e, soru işareti şu. Bir süredir e, maç ritmi yok, maç e, oynamadı. Bir süre idman yapamadı. O noktaya gelmişti ki Hakan Çalhanoğlu stoperlerin arasında top çıkartır vaziyete geldi Gürcistan maçında defansif anlamda. Eğer İsmail Yüksek onu oynamamak, Portekiz'in de gücünü bilerek oynamak gerekir. Yani bunu oynadığımızda, önlerinde oynadığımızda bunun sorun yaratacağını da e, Portekiz maçı görürsek Türk milli takım adına şaşırmamak gerekir ve onun da alınacak bir puanın da ne kadar değerli olduğunu da bilerek oynamak gerekir. Beraberlik üzerine oynamamak, oynamak için söylemiyorum ama beraberliğin de değerli olduğunu bilerek oynamak gerekir diye düşünüyorum.
E,
bir puanın çok kıymetli olduğu, kırılmanın olduğu, belki de bir ikinci turu yakaladığımız, ucundan tuttuğumuz bir maç da olabilir. Çok dikkatli olmamız gerekiyor.
kesinlikle İbrahim'cim, e, Erhan Müdürümün söylediği gibi yani şu beni hiç şaşırtmaz. E, formasyonda da aynı fikirde olmamız da beni sevindirdi. Yapabiliriz, oynayabiliriz. E, çünkü rakibi durduran bir çek. İki teknik adamın da e, özellikle şunu e, başlangıç planında evet ikisi de e, kontrollü güvenli oyunu seçebilir ve hatta e, sevgili müdürüm yani yaşamış bir ülkeyiz. Koyalım cebimize, son on altı turu açık olsun, sonrasına bakarız artık.
Tabii ki yani dört puan, ben aslında dünkü İspanya-İtalya maçı için de bir beraberlik çıkardım. İki galip takımın maçı anlamında ama İspanya baskılı oynadı ve galibiyetini aldı. Belki bir kendi kalesine gol yiyor ama sonuç itibariyle o baskıyı kurdu. Ee, burada bizim bir puan almamızı bir hedef olarak görebiliriz. Evet ama hani burada Portekiz'in iradesi var. Sonuç itibariyle bize yani şöyle bir e, bu konuşmadan tenzih ederek söylüyorum. E, yapılan yorumlarda e, sadece bizim takımlarımızın yapacağı eylem ve faaliyetler üzerine konuşuyoruz ama karşıda da bir rakip var, karşıda da bir futbolcu grubu var, karşıda da bir teknik heyet var.
Ronaldo var.
Onların da <laughs> Ronaldo var, onların da göstereceği irade de önemli.
Tabii ki. Mutlaka.
E, o açıdan da böyle çatacak bir maç da olabilir. Gürcistan maçının bazı bölümlerinde hocam e, katılır mısınız bilmiyorum. Kanat beklerimizin kolay çalım yediğini ve yedikleri çalımın ardından da ortaya doğru penaltı noktasına doğru açılan topla hem topu kaptı.
Diyeceğiz.
Son gol, son pozisyonu gol atarken oradan destek unsuru olarak sol taraftan e, koşan Ferdi, hani bir pozisyon olur dönerse kural hatası yapılmasıyla alakalı maçın tekrarıyla ilgili başvuru yapacağıyla ilgili haberler de var.
Biraz beklesinler onu.
<laughs> Öyle haberler de izledik.
Biraz beklesinler.
Çünkü hakikaten Ma ile o gol.
Peki ben şöyle bir soru söyleyeyim. Sonra ekranın karşısına geçip yavaş yavaş veda edelim.
Hakan, İsmail, önü Arda. Çok mu konforlu Arda için?
Yok.
Yani Portekiz maçı için.
Bence çok kabul edilebilir. E, yeter ki savunmaya savunmaya
Fizik de biraz
Diyorum. Hırvat maçında gördük deplasmanda bir sıfır attı. Livakovic'in hatası vardı o golde ama o ön bölgede tek kaldığı gibi pozisyonlarda onu iyi kaçırabilirsek biraz da kuvvetli takımlar bize göre görece kuvvetli takımlar bizim tamam.
Ercan da yine görüntülerini bitimine kadar sizlerle paylaşacak. Formanşet devam eden yayınlarımız da var. Son bir tur idmandan akşam Dortmund olacağız zeminde. Akşam konuşuruz değil mi muhtemel on biri?
tabii.
Şurayı bir izleyelim.
E tabii yani sonuçta maçın sonlarında Mert oyundan çıkmak istedi, yoruldu Adale ile ilgili. Hakan Çalhanoğlu oyundan çıkmak istedi. Çıkmalar e, biraz da topçu, futbolcu kardeşlerimin isteğiyle oldu. Onların durumuna bakacağız. İdmanda bir e, sıkıntı görülmüyor ama maç yorgunlukları çerçevesinde tercihler olanıyorum. E, bunu da isimlendirmek anlamında sevgili İbrahim senin de söylediğin gibi biraz da sanki e, akşam beklemek de gerekebilir diye düşünüyorum.
Alp Hocam son sözler.
E, müdürüme ilave olarak şimdi alanda İsmail geldiğinde e, hocanın vazgeçeceği bir isim var. Ben bu ismin asla Hakan ve Kaan olacağını düşünmüyorum. E, savunmayı eğer dediğimiz gibi beşli, yani üçlü, üç stoperli yaparsa o zaman orada tabii ki Merih'i ilave edeceğiz.
Burada son bir soru.
Lütfen.
Saha içinde biliyorsunuz çok karışmam ama işim gereği dizmem lazım.
Estağfurullah. Olur mu öyle şey?
Hakan, Kaan, İsmail bir önlem anlamı, Hakan, İsmail ya da Kaan, İsmail, Hakan bir önlem anlamında daha iyi olmaz mı? Çünkü rakip Portekiz hocam.
Mutlaka o,
Orta saha savaşı çok olacak.
O zaman e, ya ön bölgedeki Orkun ya da Arda'dan biri mi?
o
Arda olmaz diye düşünüyorum zaten de birini topa girmişti.
Arda sevgili Mustafa Sapmaz gün boyu milli takımın Portekiz maçına bir gün kala tüm heyecanı tüm ekip arkadaşlarımızla birlikte sizlere yansıtmaya devam edeceğiz diyelim.
E, ama bir oynadığı maç şu ana kadar bir getirdiği o maçta bir sistem var. E, yani çok değiştirmeyebilir ama yine de oyun içerisinde değişkenler oraya getirebilir.
Sözü bir kez daha Barzin Kazen'den milli takımın
planlardan bir tanesi olabilir en azından başlangıç
Skor avantajını elde
maç günü
planı olması.
edersek e, bir döner herhalde.
heyecanıyla birlikte.
Belki ikinci yarıda falan da döner. Son on dakika kalmadan. Tamam.
Teşekkürler.
Cihazı zedelemeyin de.
Tabii.
Sen önemli değilsin de makine zarar görmesin.
Evet.
Makineye gelmedim hocam. Sen de yaşa canım. Merhaba, nasılsın?
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
İyi çek, senden vereyim.
Ben de ekibe dahil oldum. <laughs> Vermeyi.
Ne yaptın?
Süleyman. Bir dakika Süleyman'cığım, bir saniye. Duyuyorum Süleyman'cığım. Süleyman, duyuyorum bir saniye.
Yani dakika falan var. Evet.
Tamam taşıyalım biz sana.
Tamam, sen bana söyle ne alacağımızı.
Sen bize ver. Gel abi. Ne yapıyoruz? Bol çantaları.
İyi kanka. Akşam geldik. Hat bulamadım Hannover'de. Siz de bulamamışsınız galiba.
Yanlış anlamayın.
Evet arkadaşlar. Şöyle alayım.
Hadi kolay gelsin. Kolay gelsin. Hadi çocuklar görüşürüz. Kolay gelsin.
Türkiye.
Dört buçuk yesen de mi? Beni bekliyor.